Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ücretsiz SSL kurulumunu nasıl yapabileceğimizi anlatacağım sizlere. Google 2017 yılının Ekim ayından beri güvenli olan ve güvenli olmayan web siteleri arasındaki farkı daha belirgin hale getirebilmek için proaktif adımlar atıyor. Bu adımlardan bir tanesi de SSL sertifikalı web siteleri ile SSL sertifikası olmayan web sitesini ayırt etmek için attı. SSL sertifikası olmayan web siteleri Google tarafından güvenli değil olarak etiketlenmektedir. Evet, bu kısımda gördüğünüz üzere web sitemiz güvenli değil olarak etiketlenmiş. Şimdi SSL sertifikamızı yükleyerek bu güvenli değil etiketini kaldıracağız. Öncelikle arkadaşlar arama motorunuza Zero SSL yazın. Şu siteye giriyorsunuz, zerossl.com. Buradan Online Tools ve daha sonra Start sekmesine tıklıyorsunuz. Açılan ekranda şu kısma alan adınızı www ve www'suz olarak yazıyorsunuz. Araya virgül koyuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra aşağıdaki sekmeleri işaretleyerek, kabul ederek Next tuşuna basıyorsunuz. CSR kodunuz oluşturuldu. Şimdi arkadaşlar oluşturduğunuz tüm dosyaları, kodları bilgisayarınıza indirin. Çünkü bunları daha sonra da kullanacağız. Ücretsiz SSL işlemi kurulumu yaptıktan sonra 3 ayda bir yenileme yapmanız gerekmekte. Ücretli olarak yıllık da yapabilirsiniz. Bunun için yanlış hatırlamıyorsam GoDaddy'de 185 TL idi. Yine GoDaddy'nin veya işte başka başka firmaların hizmetlerini inceleyerek bakabilirsiniz. Size uygun olan paketi alabilirsiniz. Ben ücretsiz olarak kurulumu anlatıyorum. Bu işlemi de 3 ayda bir yenilemeniz gerekiyor. Arkadaşlar bu kodu bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Daha sonra next diyoruz. Account key'imiz oluşturuluyor. Account key'imiz de oluşturuldu arkadaşlar. Bunu da indiriyoruz bilgisayarımıza. Daha sonra next diyoruz. Arkadaşlar burada iki tane verification dosyası oluşturuldu. Bunu serverımızda public HTML klasörünün altında klasör oluşturacağız. Onun içerisine atmamız gerekiyor. Daha sonradan burada üzerlerine tıklayarak dosyanın doğru yere yüklenip yüklenilmediğini test edeceğiz. Öncelikle bu dosyaları indirelim arkadaşlar. Şu kısımlara tıklayınca indiriyorsunuz dosyaları. Şimdi serverımıza gidelim. Ben GoDaddy'yi kullanıyorum. Buradan cPanel'inize girin arkadaşlar. cPanel'de dosya yöneticisine tıklıyorsunuz. Burada bende birden fazla site olduğu için başka siteler de çıkacak. Siz kendi sitenizi, tek siteniz varsa o siteyi veya başka siteleriniz varsa ilgili siteyi seçerek işleminize devam edersiniz. Burada Public HTML sitemi seçiyorum buradan. Evet arkadaşlar, burada yeni klasörü şuradan oluşturuyorsunuz. Bakın sol üstte yeni klasör diyor. Buna tıklıyorsunuz. Oluşturacağımız klasörün adı .well-known. .well-known. Create new folder diyorsunuz arkadaşlar. Evet, klasörümüz oluşturuldu. Bunun içerisine giriyoruz. Bunun içerisinde bir klasör daha oluşturacağız arkadaşlar. Yine aynı yere tıklıyoruz.
Klasörümüzün adı açme-challenge. Yine arkadaşlar create new folder diyoruz. Şimdi bu klasörün içerisine giriyoruz. Evet arkadaşlar, bu klasörün içerisine az önce indirdiğimiz iki klasörü yükleyeceğiz. Bu işlemi de şöyle yapıyoruz. Bu klasörün içerisine girdik. Üst tarafta gördüğünüz üzere yükle sekmesi var. Buna tıklıyorsunuz. Dosya seç diyor. İndirdiğiniz klasörü tutup buradan sürükleyebilirsiniz. Aynı şekilde iki tane indirmiştik. Son indirdiğimiz iki dosyadan bahsediyorum. Bunu da indiriyoruz. Aşağıdan geriye geliyoruz. Şimdi arkadaşlar biz Zero SSL ekranımıza gelelim tekrar. Burada şu klasörü, dosyayı tıkladığımızda bakın bir kod çıktı. Burada bu şekilde bir kod çıkacak. Yani anlamsız bir şey çıkmayacak. Böyle sayfa dolusu yazılar çıkmayacak. Kodun doğru yere yüklendiğini gösteriyor. Test yapıyor. Aşağıdakini de tıklıyoruz. Evet, bunda da dosyamızı doğru yere yüklediğimizi görüyoruz. Böyle anlamsız uzun uzun yazılar çıkarsa, error verirse dosyanın doğru yere yüklenilmediğini anlayacağız. Bu aşamadan sonra arkadaşlar yine next diyoruz. Evet, bu iki kod çok önemli. Bu kodları yine indiriyoruz arkadaşlar bilgisayarımıza. Yine cPanel'imize geliyoruz. cPanel'de arkadaşlar SSL TLS bu kısma tıklıyoruz. Burada SSL sitelerini yönetin sekmesine tıklıyoruz aşağıda. Evet arkadaşlar, bu sayfa açılıyor. Bu bende birçok web sitesi var. Hızlıca geçiyorum bunları. Kozmoshop.com şu arkadaşlar, alt etki alanımız bu. Şimdi arkadaşlar bu CRT'ye az önce Zero SSL'deki şu üst kodu, üstteki kodu yapıştırıyoruz. Şuradan kopyalıyorsunuz sağdan. Şuraya yapıştırıyorsunuz. Alt kısma geçiyoruz. Şu alttaki kodu kopyalıyorsunuz. Alt kısma yapıştırıyorsunuz. Şu en alttaki kısma da arkadaşlar bakın burada sertifika geçerli değil diyor. Burada çift kod verdi bize. Şurayı şu begin certificate'e kadar seçiyoruz. Ve Ctrl X diyerek kesiyoruz burayı. Alıyoruz buradan. Ve bunu gördüğünüz üzere geçersiz uyarısı gitti. Alt kısma yapıştırıyoruz. Ve sertifikayı yükle diyoruz. Evet arkadaşlar, SSL sertifikamız başarıyla yüklendi. Tamam diyoruz. İşlem tamamlandı. Ya az önceki web sitemiz hala güvenli değil yazıyor. Bunun bir sebebi var tabii ki. Mesela burayı kopyalayıp boş bir yere yapıştırdığımızda gördüğünüz üzere HTTP'li çıkıyor. Buraya HTTPS yapsak da sitemize gideriz. Çünkü SSL sertifikamızı yükledik. Ancak hala Google bizi güvenli değil olarak etiketliyor. Bunun için yönetim panelimize giriyoruz arkadaşlar. Bir eklenti yüklememiz gerekecek. Tabi bizi dışarıya attı sitemiz. Şimdi arkadaşlar burada daha önce eklenti yüklemeyi göstermiştik. Eklentiler kısmına geliyoruz. Yeni ekle diyoruz. Şu kısma Really Simple SSL. Arkadaşlar eklentimiz şu. 4 milyon indirilmiş. 4 milyon üzeri indirilmiş. Çok yaygın kullanılan bir eklenti. Kullanabilirsiniz. Rahat bir şekilde, gönül rahatlığıyla. Hemen yükle diyoruz. Evet arkadaşlar, eklentimiz kuruldu. Etkinleştir diyoruz. Evet arkadaşlar, eklentimiz etkinleştirildi. Şu kısımda solda devam et, SSL'i etkinleştir. Server'da SSL dosyamız olduğu için şu anda gördü SSL olduğunu. Siz burada SSL etkinleştir diyorsunuz. Bizi sitenin dışına attı tekrar. Biz giriyoruz sitemize. Yine bilgilerimizi, kullanıcı bilgilerimizi yazarak. Evet arkadaşlar, SSL etkinleştirildi. Şimdi web sitemize gelelim. Bakın burada güvenli değil yazıyor. Güncelliyorum. Bakın gördüğünüz üzere anahtar işareti geldi ve güvenli değil etiketini kaldırdı. Evet arkadaşlar, Really Simple SSL eklentimizin ayarlarını yapmamız gerekiyor. Öncelikle ayarlar kısmına geliyoruz. Bu eklentimizi etkinleştirdikten sonra ayarlar kısmında sağ tarafta ve altta gördüğünüz üzere SSL diye bir sekme açılıyor. Bu SSL'e tıklıyorsunuz. Şimdi bakın burada seçenekler kısmı var. Seçeneklerde varsayılan olarak iki tanesi işaretli gördüğünüz üzere aktifleştirilmiş. Arkadaşlar burada 301'i, SSL ile JavaScript'i, hata çözümleyi etkinleştiriyoruz. Bu kısımları etkinleştirin arkadaşlar. Daha sonra kaydet diyoruz. Burada artık 301 yönlendirmemiz yapıldı. Yani siz SSL'siz alan adını URL'nizi yazdığınızda da yine bu SSL'li URL'ye siteniz yönlendirilecek. Mesela şimdi az önce ben yazdım SSL'siz. Siteye girmedi. Site bulunamıyor diyor. Ama şimdi girecek. 301 yönlendirmesini etkinleştirdiğim için artık sitemize HTTPS yazsak da HTTP yazsak da girebileceğiz artık. Şimdi arkadaşlar SEO kaybı yaşamamak için bu aşamadan sonra yapmamız gereken bir husus daha var. Tekrar eklentiler arayüzüne giriyoruz. Burada yeni ekle diyoruz. Arkadaşlar eklentimizin adı Better Search Replace. Arkadaşlar eklentimiz bu. 9000'den fazla etkin kurulum var. Bunu etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Eklentimiz etkinleştirildi. Eklentimizi bulalım şimdi. Bakın arkadaşlar araçlar kısmında şu altta Better Search Replace eklentimiz burada çıktı. Bunu tıklıyoruz. Evet arkadaşlar arayüzümüze girdik. Şu üst kısma gördüğünüz üzere HTTPS yazmayan, security işareti harfi olmayan URL'mizi yazdık. Alt kısma da HTTPS'li yazdık URL'mizi. Burada diyoruz ki veri tabanımızda HTTP olan URL'lerin tamamını HTTPS olan URL'ler ile değiştirelim. Tüm dosyaları seçiyoruz arkadaşlar alt kısımda. Burada arkadaşlar şu tiklerden Üstteki ikisini işaretleyin. Alttaki tiki işaretlerseniz değişiklik yapılacak URL'leri tespit ediyor. Size sunuyor. Ancak herhangi bir değişiklik yapmıyor. Şu önemli. Bunu işaretlemeyeceksiniz. Bu şekilde yapacaksınız değişikliği. Ancak bunu işaretlerseniz şöyle yapalım. İşaretleyelim. Run Search Replace diyelim. Bakın arkadaşlar, 26 tabloda 26 tablo taranmış. Burada değişiklik yapılacak hiç satır bulunamamış. Ve hiç bulunamadığı için de hiçbiri değiştirilememiş. Bulunsa değiştirilecek satır, değiştirilecek URL bulunsa dahi değiştirmeyecekti. Çünkü biz şu sekmeyi işaretledik. Bunu kaldırıyoruz. Siz normalde arkadaşlar, ben siteyi test amaçlı kurduğum için herhangi bir değişiklik çıkmadı. Siz sitenizi bir süredir kullanıyor olabilirsiniz. Şuraya Run Search Replace deyin. Bu tiki kaldırıp bu şekilde basın. Eğer değişiklik yapılacak URL varsa HTTP'li URL, bunu HTTPS'li URL'nize çevirecektir. Bu SEO'nuz açısından önemli bir husus. Göz ardı etmeyin. Evet arkadaşlar, bu yaptığımız işlem ile alan adımızda SSL sertifikası 90 gün boyunca geçerli olacaktır. Ancak 90 gün sonra ne yapmamız gerekiyor? Bu işlemi şimdi gösterelim size. Öncelikle zerossl.com'a tekrar geleceksiniz. Sayfayı yenileyelim. Bu kısma geldikten sonra arkadaşlar, daha önce indirdiğimiz CSR kodunu buraya yapıştıracağız. Evet. İndirilenler kısmından bu kodu kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Şu anda arkadaşlar 90 günlük süre doldu. SSL sertifikamızı güncellemek istiyoruz. Bu işlemi anlatıyorum. Yine aynı Zero SSL sitesine geldik. Buraya bu işlemi ilk yaptığımızda indirdiğimiz dosyalardan CSR dosyasını buraya indiriyoruz. Şu dosya arkadaşlar. Şu dosya arkadaşlar. Dosyayı açıyoruz. Buraya şu kısma yapıştırıyoruz. Daha sonra bakın account key'imizi, daha önce indirdiğimiz account key'imizi açıyoruz. Kopyalıyoruz. Şu sol kısma yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şurayı işaretliyoruz. Bu aşamadan sonra next diyoruz arkadaşlar. Evet, kod kabul edildi. Bize şu kodu verdi arkadaşlar. Bu kodu vermeye de bilirdi. Şöyle bir işlem de olabilir.
Hatırlarsanız ilk kısımda anlattığımız üzere verification kodu vardı. İki tane dosya vardı. Şu dosyalar, bakın alt kısımda gösterdiğim şu dosyalar. Bunların yerine size tekrardan yükleyebileceğiniz aynı bu şekilde iki dosya çıkabilirdi. Eğer çıksaydı public HTML'in içerisinde oluşturduğumuz .vel-now, bu klasörün içerisinde oluşturduğumuz acme-challenge klasörünün içerisinde bulunan şu kısımdaki dosyaları silecektiniz. Buradan delete deyip şuradan sil deyip tekrardan şu sayfada indireceğiniz, eğer çıksaydı tabii şu iki klasörün aynısından çıksaydı indirip bu kısma yükleyecektiniz. Ama çıkmadı şu anda. Sizde de çıkmayacak muhtemelen. Çıkarsa yüklersiniz. İşleme devam ediyorum. Şu anda çıkmadı bizde. Normal devam ediyoruz. Şu görmüş olduğunuz kodun tamamını kopyalıyoruz. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Ctrl A deyip Ctrl C diyebilirsiniz. Ya da şuraya tıklarsanız tüm kodu kopyalar zaten. cPanel'de SSL TLS. Buraya gelelim, göstereyim tekrardan. Daha önce girmiştik. cPanel'de güvenlik başlığı altındaki SSL TLS'e giriyoruz. Burada SSL sitelerini yönetin diyoruz. Daha sonra bir etki alanı seçin diyor. Buradan leakozmoshop.com şu arkadaşlar. Orada kopyaladığımız kodu buraya yapıştırıyoruz. İkinci satıra arkadaşlar domain key yapıştıracağız buraya. Yine aynı yere giriyoruz. Şu kod klasörde gösterelim. Domain key. Bunu daha önce indirmiştik. Bu kodu da kopyalayıp ikinci kısma yapıştırıyoruz. Daha sonra ilk yüklemede yaptığımız gibi şurayı Begin Certificate'e kadar Ctrl X diyerek alıyoruz ve en alta yapıştırıyoruz. Daha sonra sertifikayı yükle diyoruz. Başarıyla güncellendi. Tamam diyoruz arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere karşısında 13. ayın 7'sine kadar geçerli sertifikamız. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi 90 günlük süre için geçerlidir bu SSL sertifikası. 90 gün dolmadan 1-2 gün önce mümkünse sertifikanızı kesinlikle yenileyin. Yoksa SEO kaybınız olabilir. Hatırlatmak isterim. Teknosea Web Tasarım olarak dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinizi görmüştür. Sağlıklı günler dilerim.